Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Müslümanlar yedinci cüzü bitirdik elhamdülillah. Maide suresi bitti ve En'am suresinden de biraz okuduk. Hatta En'am suresinden yarısından fazlasını okuduk. Şöyle Maide suresinden e, bir şeyler anlatalım bugün. Yarın da En'am suresinden bir şeyler anlatırız. Çünkü Maide suresinden tam e, son tarafı anlatmamıştık. Gerçi her şeyi anlatmıyoruz ama bazı şeyleri seçerek anlatıyoruz. Ee, Müslümanlar birincisi şunu anlatacağız. Ee, Maide suresinde Yüce Rabbimiz iman edenlere şöyle hitap ediyor. Ee, ey iman edenler, sizden kim dininden dönerse, irtidat ederse Allah öyle bir topluluk getirir ki hem Allah onları sever hem onlar Allah'ı sever. Yani hani tabir yerindeyse kıymete çekmeyin kendinizi. Kendinizi kıymete çekmeye gerek yok. Allah Teala daha iyi insanlar ki yani Yemen'den e, değil mi? Kinde kabilesinden daha sonra güzel Müslüman olan ve fi sebilillah cihad eden, sırat-ı müstakimde Allah'a kulluk eden güzel insanlar geldi, hizmet edenler geldi. Evet, irtidat ederseniz فَسَوْفَ يَأْتِ اللّٰهُ بِقَوْمٍ يُحِبُّهُمْ وَيُحِبُّونَهُ. Yani temel sıfat bu. Öyle bir topluluk getirir ki Allah onları seviyor, onlar da Allah'ı seviyor. Onun için yani bu yolda olmayı ganimet görmek lazım. Bu yolun dışına çıkan bu yola zarar veremez. Temel şey bu. Yaklaşım bu. Bu yola birisi, anlıyor musun, düşmanlık ederse dostluktan sonra hiçbir zarar veremez. Kendisine zarar vermekten başka. Evet Müslümanlar. O, onlar öyle bir topluluktur ki hem Allah onları sever hem onlar Allah'ı sever. Allah da onları seviyor, onlar da Allah'ı seviyor. Tabi sıfatları ve nitelikleri bunlarla sınırlı değil. Ezilletin alel müminin, aizzetin alel kafirin. Yani çok gerçekten sıra dışı bir vasıf. Sıra dışı bir vasıf. Hani kamil insanların, olgunluğa erişmiş insanların sıfatları bunlar Müslümanlar. Müminlere karşı gayet ezik, şefkatli. Yani Müslümanlar arasında böyle celalli, cesaretli, ondan sonra güçlü, vurduğunu deviren cinsten görünen değil. Öyle ya, Müslümana niye böyle güç, güç gösterisinde bulunsun ki? Düşmanı değil, kardeşi, Yani insan kardeşine gücünü gösterir mi? Dişini gösterir mi? İnsan kardeşine şefkatini gösterir. Değil mi? Hoşgörüsünü gösterir. Evet, esas bu. Tabi böyle olmak kolay değil tabiatıyla. Böyle bir insan gördüğünüzde bilin ki o insan pişmiş. Evet, inananlara karşı ezik davranıyorsa, böyle onların yanında mütevazi, alçak gönüllü, sesini kısıyor, fazla bağırmıyor, çağırmıyor, onlara böyle celallenmiyorsa Müslümanlara karşı, ama mevzu gavur olduğunda da böyle aslan gibi meydana böyle çıkıp ortalığı inletiyorsa, ha yiğit budur yani. Evet Müslümanlar. Yani pek böyle olduğumuz söylenemez. Biz yani bir Müslüman bulalım da ona nasıl böyle bir münakaşa ederiz? Onu nasıl kırarız? Ondan daha na, nasıl fazla söz söyleriz? Bunun derdindeyiz. Ya bu iyi bir motivasyon değil yani, bunu söyleyelim. Müslümanın Müslümana karşı hırçın olması iyi bir motivasyon değil. Hepimizde var. Hepimizde var ya. Böyle olmayanlara ne mutlu yani, burada sizin aranızda veyahut da İslam ümmeti içerisinde böyle olmayanlar elbette var. Müslümanlara karşı hırçın olmayan, şefkatli olan, muhabbetle dolu olan insanlar var. Allah onları ne diyelim? Bahtiyar eylesin ki bahtiyardır zaten, yani böylesi bahtiyar olur. Evet Müslümanlar. Muvaffak eylesin. Evet, bu vasfa çok riayet etmemiz lazım. Müslümanların arasında böyle celalli celalli dolaşmanın, tabi celalli dolaşmak bazen fisebi, yani Müslümanlar arasında da Müslümanlar e, sapmasın diye Hazreti Ömer bazen celalli celalli davranırdı Müslümanlara da, ama Allah için davranırdı. Yani sapmasınlar diye. Allah'ın emrinden şaşmasınlar diye. Bu haysiyetle olabilir ama onun haricinde hani ben üstünüm, ben güçlüyüm, dirayetliyim, şöyleyim böyleyim havasıyla Müslümanlar arasında hırçın hırçın dolaşan insandan böyle bir şey çıkmaz. Evet Müslümanlar. Devamla diyor ki yücahidune fi sebilillah ve bunlar Allah yolunda cihad ederler. Ve la yahafune levmete laim ve kınayanın kınamasından da korkmazlar. Evet, Allah yolunda cihad ederler ve kınayanın kınamasından da korkmazlar. Zalike fadla yu'ti men yeşâ. Ha devamında da Rabbimiz bu böyle hani çok antrenman yaparak ulaşılacak bir şey de değil. Bu Allah'ın lütfu, lütfudur. Dilediğine verdiği. Ya Rabbi bize de ver ya Rabbi.
Yani kendimize pay biçmeyelim. Bu Allah'ın lütfudur inşallah. Eğer sende de varsa böyle bir yatkınlık, Yüce Yaradan sana da bu sıfatları verir, değil mi? Hem seni sever, hem sen onu seversin. Müminlere karşı şefkatli, gavurlara karşı izzetli, fi sebilillah cihad edersin. Kınayanın kınamasından korkmazsın ve bu suretle Allah'ın fazlına, lütfuna erişmiş olursun. Evet Müslümanlar, gerçekten bu ayet-i kerime e, okuduğumuz zaman hiçbir kıymete kendimizi çekmemize gerek yok. Bu sıfatlar varsa tamam. Bu sıfatlar varsa da yani şunu diyemiyoruz. O iyi bir adamım diyemiyoruz. Bu Allah'ın lütfudur sana. Yine iyilik Allah'tan. Yani şunu diyemiyorsun ya bak ben bu vasıflar bende var. Allah sana vermiş. Onun için yine böyle sen ne yapıyorsun? Hayrı, iyiliği Allah'a isnat ediyorsun. Her hususta olduğu gibi burada da böyle yani Müslümanlar. Müslümanlar bu ayeti böyle geçelim inşallah. Tabi devamında aslında diyor innema veliyukumullahu ve rasuluhu vellezine amenullezine yuqimuna salate ve yutune zekate ve hum raki'un. Sizin düş, dostlarınız ancak Allah, Resulü ve inananlardır. Namazı kılanlardır, zekatı verenlerdir. Evet Müslümanlar, rükû halinde. Ve وَمَنْ يَتَوَلَّ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا. Kim Allah'ı, peygamberi ve iman edenleri dost edinirse فَاِنَّ حِزْبَ اللّٰهِ هُمُ الْغَالِبُونَ. Allah'ın hizbi taraftarı olanlar galip geleceklerdir. İşte bunlar Allah'ı, Resulünü ve inananları dost edinenler. Evet Müslümanlar. Allah nerede? Orası güçlüdür. İn yansurkumullahu felâ gâlibe lekum. Allah size yardım ederse kimse sizi mağlup edemez. Ve in yahzulkum femen zellezî yansurukum. Eğer Allah sizi yardımsız bırakırsa kim Allah'tan başka size yardım edecek? Evet Müslümanlar, yani Allah Teala'nın tarafındaysak korkmayalım. Müslümanlar, Maide suresinde göze çarpan çok önemli bir husus da içkinin haram kılınması. Esasen içki belli merhalelerle Yüce Yaradan tarafından haram kılınıyor. Evet. Yani e, ilk demlerde işte sana içki ve kumardan soruyorlar. De ki onda e, bir takım faydalar vardır ama zararları faydalarından daha çoktur. Yani bu şekilde. Yani faydası da nedir? İşte ticaret yapıyor insanlar zahiren, yani para kazanıyor gibi oluyor aslında. Yani bu zahir planda bu böyle. Veyahut da adam onu içerken kendince zahiren bir neşe alıyor.
Artık öyle yani böyle anlatılıyor. Ama zararları faydalarından daha çoktur diye bu şekilde Kur'an-ı Kerim içkinin haram kılınmasına dair böyle bir süreç başlatıyor. Sonra yani e, Müslümanlar tabi içiyorlar ve e, bir vaka gerçekleşiyor. E, böyle içki içtikten sonra bir akşam namazı kılıyorlar ve o namazda da sahabeden birisi imam oluyor. Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun şeklinde böyle bir ibare. Ey kafirler, ben sizin ibadet ettiğinize ibadet etmekteyim gibi, yani hiç olmayacak şekilde manayı bozacak bir kıraatte bulunuyor. Tabi bu da Yüce Rabbimiz tarafından şöyle e, takip ediliyor. Ey iman edenler, ya eyyühellezine amenu la takrabu salate ve entum sükara. Siz sarhoş olduğunuz halde namaza yaklaşmayın. Yani içkinin içilme saatleri artık kısıtlanıyor. Hatta Peygamber aleyhissalatu vesselam namaza, farza durmadan önce münadisini gönderir, etrafa yayar. Gidin söyleyin, sarhoşlar gelmesin. Allah-u Teala diyor la takrabu salate ve entum sükara. Sarhoş olduğunuz halde namaz kılmayın. Müslümanlar tabi Hazreti Ömer gibi böyle gayet basiretli insanlar, ferasetli sahabeler, yani bu olayın artık nihai bir neticeye bağlanmasını istiyorlar. Allahümme beyyin lena fil hamri beyanen şafiye. Allah'ım bize içki hususunda yani bizi rahatlatacak, bizi mutmain kılacak bir beyanda bulun, bulun Allah'ım. Ve bu Maide suresi doksanıncı ayet-i kerime iniyor. Estaizu billah ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlam. Ey iman edenler, içki, kumar, dikili taşlar, heykeller, putlar yani ve fal okları. Bunlar rissun min ameli şeytan. Şeytanın işinden aynı pisliktir diyor. Pislik. Anlıyor musun? Rissun min ameli şeytan feştenibuhu leallekum tuflihun. Bunlardan sakının ki kurtuluşa eresiniz. İn, devamında da diyor innema yuridu şeytanu en yuqi'a beynekumul adavete vel bagda fil hamri vel meysir. Şeytan sizin aranıza düşmanlık, kin, nefret. İnnemâ yuridu en yuqi'a beynekumul adavete vel bagda. Hem düşmanlık hem kin, nefret aranıza yerleştirmek istiyor. İçki ve kumar sebebiyle. Ve yesuddekum an zikrillahi ve anis salah. Ve sizi namazdan, zikirden alıkoymak istiyor. Öyle ya, içki içen, kumar oynayan insan, Müslümanlar tabi zikre, e, namaza yönelmez. Hani Hazreti Osman'ın dediği gibi Feştenibul hamra fe inneha fe inneha ummul habais diyor. Hazreti Osman'ın böyle bir sözü var ya. Yani bu içkiden sakının diyor. Bu bütün pis şeylerin, anlıyor musun, kaynağıdır Müslümanlar. Yani Nebi Aleyhisselatü Vesselam diyor ki lu'inetil hamru bisebebi fi aşereti evcuhin diyor. İçki on yönlü lanetlenmiştir diyor. İçki on yönlü lanetlenmiştir. Lu'inetil hamru bi'ayniha, bizatihi kendisi e, lanetlenmiştir. Ve şaribuha ve saqiha, içeni, servis edeni, evet, ve bai'uha, satanı, dört, ve mübta'aha, satın alanı, ve asiruha, sıkanı, ve mu'tasiruha, kendisi için sıkılan, ve hamiluha, onu taşıyan, vel mahmulete ileyhi, kendisine götürülen, ve akilu semeniha, ve onun içkinin ticaretinden kaynaklı parayı yiyen. Yani diyelim bir adam çalışıyor, içki satıyor, alıp satıyor ve ailesine yediriyor. Bakın bu on kaleme Allah lanet ediyor. E ne olacak? Sade bu değil. Anlıyor musun? Men şeribel hamra buhiset salatuhu erba'ine yevmen. Yani Allahu Teala diyor ki kırk gün onun namazını kabul etmez diyor. Eksiktir yani, namazı eksiktir manasında yani. Müslümanlar. Fe in tâbe tâbellâhu aleyhi. Eğer vazgeçerse Allah tövbesini kabul eder. Ve illa kâne hakkan alallah en yeskiyehu min tinetil habal. Eğer vazgeçmezse Allah ona tinetul habal, anlıyor musun, içirecektir. Kalu ya Resulallah ve ma tinetul habal? Bu tinetul habal da nedir? Kâle asiru e, sadidu ehlin nar. Cehennem ehlinin irini irini. Yani bu dünyada içki içenler cehennemde irin içmeye kendilerini hazırlasınlar. Değmez ya. İyi bir motivasyon değil bu yani. Ha şükür Allah bizim bu mühitte içki içen pek olmaz da yani bunu bilelim, anlatırız yani böyle bazı ne diyelim anlatmak icap eder. Evet, içkiyle ilgili Maide suresinde böyle en son nihai hüküm koyuluyor ve diyor ki fehel entum müntehun, vazgeçmeyecek misiniz? Hazreti Ömer inteheyne ya Rab, inteheyne ya Rab, vazgeçtik Allah'ım vazgeçtik. Sen ne dediysen öyle. Müslümanlar evet bu şekilde içki haram kılınıyor ve Medine sokakları böyle bir süre içki akıyor. Müslümanlar bunu duyduğu gibi evlerinde ne varsa ne yoksa hepsini kırıp döküyorlar ve o melanetten kurtuluyorlar. Allahu Teala bu melanete ve bütün measiden bizleri muhafaza eylesin, bunlara düşürmesin.